Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Trabzonspor'da Fenerbahçe maçı öncesi gelinen nokta nedir? Onu sizlere aktarmaya çalışacağız. Son dakika neler var? Fenerbahçe maçında bizi neler bekliyor? Onları aktaracağız. Bu arada hemen şunu da belirtelim arkadaşlar. İki tane güzel haberimiz var. Bir tane de belirsiz ama muhtemelen olumsuz olacak gibi bir görüntü var arkadaşlar. Onu sizlere söyleyelim. Tabii Fenerbahçe maçı hazırlıkları devam ediyor. Trabzonspor taraftarı için Fenerbahçe maçları hep ayrı tutulmuştur. Yani bir derbi maçının çok ötesindedir. Çünkü yıllarca Fenerbahçe'nin de Trabzonspor'un da şampiyon olduğu dönemlerde hep rakip olarak çekiştiğimiz takım Fenerbahçe'de. O nedenle Fenerbahçe maçları taraftarlar nezdinde hep farklı bir konumdadır. Hep farklı bir yere konulur. Onu söyleyelim sizlere. Tabii Samsunspor maçı sonrasında alınan galibiyet, iyi futbol, takım içerisindeki moral motivasyonun çok yüksek olması bizleri ciddi anlamda umutlandırıyor arkadaşlar. Fenerbahçe'nin de artıları var, eksileri var. Şunu hemen belirteyim. Dün Abdullah Ercan'la yaklaşık 20 dakikalık çok keyifli bir video çektik. Onu söyleyeyim sizlere. İzlemeyenler varsa ki tabii ki bazen izlenmeler şöyle inişi çıkışı bir grafik sergiliyor. Birçoğunuz görmemiştir diye tahmin ediyorum. Bazen YouTube geç öneriyor, bazen önermiyor. Abdullah Ercan'la iki takımın analizini yaptık. Hangi takım daha şanslı? Abdullah Ercan'ın tedirgin olduğu nokta ne? Onları sizlere aktardığımız güzel bir video oldu dün. İzlemeyenler varsa arkadaşlar dün akşamki o videoyu da izlemelerini en azından tavsiye edelim. Şimdi Onuachu çok formda, Muçi çok formda. Hücumda gerçekten Trabzonspor pozisyon bulursa affetmeyecek bir görüntü var arkadaşlar. Ama bence oyunun kaderini belirleyecek olan bölge ikinci bölge. Yani ikinci bölgede topa daha çok sahip olan, daha çok ısıran takım, daha çok üçüncü bölgeye topu taşıyan takımın maç için daha avantajlı olabileceğini sizlere en azından ifade etmiş olalım. Ben Fatih Hoca'nın Samsunspor maçındaki 11'i bozacağını düşünmüyorum. Gelelim güzel haberlere arkadaşlar. Muhtemel 11'de sizlere aktarırız. Güzel haberler, şunu söyleyeyim sizlere. Bir, Savic birkaç gündür takımla birlikte antrenmanlara katılıyor. Ama tabii ki uzun bir ara verdiği için ben Savic'i Fatih Tekke'nin Fenerbahçe maçında 11'de oynatacağını düşünmüyorum. Ama hamle oyuncusu olarak maçın gidişatına göre öne geçtiğimiz maçta savunmaya bir taze kan ihtiyaç olursa Savic Fatih Tekke tarafından oyuna dahil edilebilecek. Bu önemli çünkü en büyük sıkıntımız bizim şu. Bunu biz geride kalan tüm haftalarda yaşayacağız arkadaşlar.
Öyle ya da böyle bu saatten sonra bunu değiştiremeyiz ama kadro derinliğimiz ya da diğer bir tabirle yedek kulübemizin çok böyle geniş olduğunu sizlere maalesef söyleyemeyiz. Hücumda Trabzonspor'u yapacağı bakın 2 hamle olur, 3 olmaz. 1, Umut Nayir olur. 2, çok kısa olur. Yani süre açısından çok kısa süre alması muhtemel beklenti içinde olduğumuz Nwakaeme olur. Hani onun dışında işte orta sahaya Buşari'yi düşünebiliriz. Ya da işte Okay da mesela 2 gündür antrenmanlara çıktı. Okay 1 var, 1 yok. Arkadaşlar bunun sakatlık süreci bayağı uzadı. Onu söyleyeyim sizlere. Hani Fatih Hoca niye kadroda tutuyor bilmiyorum. Keşke eski Okay olsa da biz ondan faydalansak. Yani Fatih Hoca şunu mu düşünüyor? Stoper'de birkaç maçta ben sıkıntı çekersem en azından o bölgedeki eksiğimi kapatacak bir oyuncu profilinde diye mi tutuyor bilmiyorum ama yavaş yavaş bu isimlerden arkadaşlar bir şekilde tabii ki artık sezon sonu devre arasında devam ediyor ama sezon sonunda iyi bir planlama yapmak gerektiğini en azından sizlere ifade etmiş olalım. Onuachu'nun formda olduğunu söyledik. Bakın Onuachu, Felipe Augusto ve Muçi Trabzonspor takımının attığı 41 golün 33'ünü kaydetmiş. Bakın şu an rakiplerimizde böyle bile bu kadar skorer anlamda gol üreten 3 tane oyuncu yok. Ha var, bizi zorlayacaklar var ama görüntü itibariyle 3 oyuncu, hani en skorer oyuncuları topladığımız zaman 33 gol etmiyor arkadaşlar. Bunun en azından keyfini çıkaralım. Ama tabii ki eksiklerimiz var. Orta sahada bazen çok fazla top kaybı yapıyoruz. Özellikle çıkışlarda, artı savunmada geri geliyor konumlanmalardan dolayı bazı pozisyonları rakibe çok basit bir şekilde de verebiliyoruz. İnşallah hatanın az olduğu, Trabzonspor iyi bir organizasyonla Fenerbahçe karşısında aldığı bir galibiyeti hep birlikte arkadaşlar inşallah yorumlarız. Fenerbahçe tabii biraz santraforsuz gibi görünüyor. Santrafor, iki tane santrafor gönderdiler. Bekledikleri oyuncuları belki olmadı. İşte Oğuz Aydın konusu da aslında bir bakıma Fenerbahçe'nin transfer yapamamasıyla alakalı bir son dakika girişimimiz. Fatih Hoca'nın olduğu gözüyle baktığı transferdi ama olmadı. Bu saatten sonra dediğimiz gibi artık bunları bir kenara bırakacağız. Bu mevcut kadroyla neler yapabiliriz? Bu kadroyla nasıl daha iyi oynadığımız futbol kalitesini nasıl üst klasmanlara çıkartabiliriz? Artık Fatih Hoca ve oyuncular bunun hesabını yapması gerektiğini sizlere arkadaşlar söyleyelim. Birinci iyi haberimiz Savic kulübede olacak, yani kadroda olacak ama oynamayacak. Dönmesi çok önemliydi. Fenerbahçe maçı öncesi dönmesi bekleniyordu. Onu söyleyeyim sizlere. İkinci iyi haber arkadaşlar, Onuachu dün antrenmana çıktı. 2 gün dinlendirildi acaba dedik. Hani hiç konduramıyoruz aman maşallah, inşallah da bu şekilde devam eder. Böyle sakatlık süreci olmadan ama çok efor harcayan bir oyuncu.
Çok canla başla mücadele eden bir oyuncu. Haliyle bu efor harcaması ister istemez onun vücut kimyasında bazı noktaların aksamasına tabii ki çok doğal olarak sebebiyet verebiliyor arkadaşlar. Biraz ağrıları vardı ama dün itibariyle takım antrenmanına katıldı. Çok şükür Onuachu'da bir problem yok. Fatih Hoca şans verirse ki <laughs> başka şansı da yok. Hani hücumda da çok böyle şeyimiz yok. Alternatiflerimiz yok. O nedenle Onuachu arkadaşlar sahada olacak. Belirsiz olan konu şunu söyleyeyim sizlere. Muhtemelen Zubkov'un olma ihtimali zayıf. Bugün bir MR planlaması var. Eğer belki oyuncu bugün kendini deneyebilir antrenmanda, onu söyleyeyim sizlere. Bir sıkıntı yoksa en azından biraz önce söyledim ya 11'i bozacağını düşünmüyorum ama en azından bir hamle oyuncusu olarak, çünkü ciddi bir sakatlık, hani antrenmansız 2-3 antrenmanla o eski kıvama fizik kondisyon olarak gelme ihtimali yok. O nedenle yedek kulübemizin zenginleşmesi adına inşallah diyoruz. Tabii ki Zubkov oynar. Yani en azından yedek kulübesinde olması bile bir itici güçtür Trabzonspor adına. İnşallah dediğim gibi bugün bir sıkıntı olmaz ve oyuncu kendini dener. Bir sıkıntı olmadan da en azından yedek kulübesinde yer alır diye açıkçası arkadaşlar bekliyoruz. Bu durum biraz belirsiz. Bugün biraz daha net olur. Yani oyuncu çıkar ya da çıkmaz. Çünkü bugün Perşembe. Yarın Cuma son antrenman. Cumartesi maç. O yüzden bugün Zubkov konusu net bir şekilde arkadaşlar belirleyici bir şekilde ortaya çıkar diye düşünüyorum. Muhtemelen 11 aktaralım çünkü önemli de detaylarımız var birazdan sizlere. Trabzonspor'u tabii ki yıpratmaya başladılar arkadaşlar. Hani sahada mücadelede bel bükülmeyince hep o saha dışı organizasyonlara başvuranlar var. Onları da sizlere aktaracağım. Ben arkadaşlar dediğim gibi Samsunspor maçının 11'ini bekliyorum. Kalede Onana, sağ bekte Pina, stoper bölgesinde Çubiki ve Batagov, sol bekte Lövik, orta sahada beklediğimiz isim Folcarelli, Olayi Muçi, sol açık Mustafa Eskihellaç, sağ açık Felipe Augusto. Samsun maçında biraz tutuktu ama artık kaldı. Biraz gelgitler yaşadı. Zenit'ti, şuydu buydu. İnşallah şimdi Samsunspor maçından daha iyi bir performans bekliyoruz Felipe Augusto'dan. İleride de arkadaşlar Onuachu'yu beklediğimi en azından söyleyelim. Şimdi arkadaşlar gelelim birkaç günden beri biraz yıpratma. Hani şöyle derler ya, bize bir tabir vardır. Yalanı yiyorlar derler arkadaşlar. Özellikle Muçi ile ilgili hani diyorum ya, saha içinde dengeleri bozamayınca, saha içinde bizi durduramayınca arkadaşlar bu kez saha dışında oyunlar, ayak oyunlarına başvuruyorlar. Vay efendim Muçi çok mutsuzmuş. Muçi Trabzon'dan ayrılmak istiyormuş. İşte Muçi burada mutlu değilmiş gibi bir takım haberlerle yıpratma anlamında hem Trabzonspor'u hem de oyuncunun moral motivasyonunu bozma noktasındaki son maçta da bana göre çok iyi oynadı Muçi. Ya ilk defa attığı gollerin dışında sahada gördüğümüz pozisyon üreten bir Muçi vardı arkadaşlar. Tabii bunların doğrulukla hiç alakası yok. Amaç belli. Muçi'ye nasıl biz performansını düşürürüz? Trabzonspor'u nasıl karıştırabiliriz? Bu tür haberler arkadaşlar bana çok yazan arkadaşımız oldu. Bu tür haberlere itibar etmeyin. Ya bu yalanın danıskası derler hocam. Aynen o şekilde olmuş. O yüzden çok itibar etmeyin. Muçi atıyor. Muçi attırıyor. Maç sonrası sevinci, camianın onu Beşiktaş'tan sonra ciddi anlamda sahiplenmesi, soyunma odasında gol, maç sonraları oyuncuların Muçi'nin performansını ciddi anlamda alkışlayıp onu motive etmeleri bence bu bahsedilen bu iftira anlamındaki haberlerle hiç alakası yok. Oyuncu burada çok mutlu, ayrılmak gibi bir düşüncesi yok. Böyle performansı devam ederse arkadaşlar zaten Muçi'nin bonservisini Trabzonspor aktif hale getirecek. Yani bonservisini alacak. Şu an biliyorsunuz sezon sonuna kadar kiralık, işte 1 Temmuz sanıyorum. İsterse Trabzonspor belirlenen taksit diliminde parasının ilk dilimini yatırdığı anda oyuncu sanıyorum 1,5-2 milyon euro civarında bir taksit. Bunu başkanımız Ertuğrul Doğan dillendirmişti. Bu aktif hale gelip oyuncu en azından devamlı Trabzonspor'un bir oyuncusu olarak futbol hayatına devam edeceğini sizlere söyleyelim. Şimdi arkadaşlar gelelim, şunu da belirteyim. Onun üzerinde scout gelecek Trabzonspor Fenerbahçe maçına. Tabii bunlar muhtemelen Fenerbahçe'den izledikleri, takip ettikleri oyuncular da olabilir ama ben burada asıl aktörün Trabzonspor olduğunu düşünüyorum. Devre arası transferinde arkadaşlar mevcut kadroyu koruduk. Acaba bazı isimler ayrılır mı? Çünkü ekonomik anlamda da Şubat ayında bir 25 milyon euro civarı bir ödeme planı var. Acaba bazı oyuncuları satabilir miyiz? Belki yeltendik. Belki kafamızda düşündük ama sonuç önemli. Sonuçta genç oyuncularımız, para edecek oyuncularımız arkadaşlar takımda kaldılar. Ama bu tabii ki bu dönem kaldılar ama ben sezon başı transferinde bu ara dönemde beklediğimiz tekliflerin daha üzerinde tekliflerin gelebileceği kanaatindeyim. İşte Batagov olsun, hatta bugünlerde Muçi de konuşuluyor. İşte İngiltere'den teklifler var, scout ekibi gelip izleyecek gibi. Bunlar tabii ki arkadaşlar gurur verici şeyler ama oyuncu şu şekilde sahaya odaklanmalı artık bu saatten sonra. Gelip izlemeler olacaktır. Bu maç özelinde olacaktır. Bundan sonraki maçlarda olacaktır. Belki kulübe ilgi kağıtları gelecektir. Belki oyuncularla ilgili resmi teklifler gelecektir. Tabii şimdi baktığımız zaman işte en çok devre arasında konuştuğumuz isim Batagov artı Olayı. Şimdi Muçi eklendi. Felipe Augusto'yu hem Arap Yarımadası'ndan hem Rusya'dan, Zenit'ten ciddi anlamda teklif vardı. Bunları biliyoruz. Folcarelli'ye gelen yine teklif var. Başkanın ifadesiyle 6'ydı. Bu gelen tabii onun üzerinde scout var. Bunlar en azından davet Trabzonspor'a istekte bulunarak bu maçı izlemek adına akredite istediler. Yani bize koltuk ayırın dendi. İtalya'dan gelen takımlar var. İngiltere'den gelen takımlar var. Fransa'dan gelen takımlar var arkadaşlar. Bu dönem bu genç oyuncularımızı tuttuk ama Yaz döneminde ben rakamların çok daha yüksek bir noktalara geleceğini düşünüyorum. Hani biraz daha tutmak zor olacak ama bu dönemde bakın başkanımızın televizyon ekranında gidebilecek her oyuncunun alternatifini hazır dediğimiz noktada bu iş biraz söylemde kaldı. Niye? Çünkü oyuncu gitmedi zaten. Biz göremedik ne hazır, kimi aldık. Renato'yu elimizden kaçırdık. Devreye kimin girdiğini daha önceki videoda sizlere aktarmıştım arkadaşlar. Tekrar o konuya girmeyeceğim ama bu dönem içerisinde en azından yaz döneminde süre daha uzun olduğu için gidebilecek oyuncuların yerlerini doldurma noktasında daha doğru hamlelerin yapılması için de bir geniş bir zaman var. Bakalım devre sezon sonunda nasıl bir durum yaşayacağız ama mutlaka ve mutlaka Trabzonspor'un Avrupa kupalarında inşallah şampiyonluk neden olmasın arkadaşlar. Ama geçen hafta anlattım. Aynı anda aynı haftada 3 İstanbul takımının da kollanması çok normal değil. Tedirginim. Maçın hakemiyle ilgili şunu da söyleyeyim. Abdullah Ercan da dünkü programda aynısını söyledi. Hani bildiği, inandığı doğruları çalarsa tabii ki Trabzonspor avantajlı. Moralimiz iyi, kendi saha seyircimizle oynayacağız. Tam kapasite, stat full dolu. O inşallah hani böyle tabir vardı ya, tiyatro izler gibi değil ama takıma gerçek anlamda destek olabilecek bir görüntüyle, şevkle, coşkuyla beraber takımımızı desteklersek arkadaşlar hakem faktörü de ve VAR faktörü. Bakın eskiden sadece hakem faktörü diyorduk. Şimdi maalesef VAR faktörü diyoruz. Devreye girmediği anda ben Trabzonspor'un galibiyete daha yakın olduğunu düşünüyorum. Ama tabii ki bu arkadaşlar sahada bir mücadele mutlaka olacaktır diye düşünüyorum. Trabzonspor'umuza bir kez daha başarılar diliyorum. Bakalım gelen scoutların oyuncularımızın performansları ile ilgili olarak düşünceleri, kararları ne olacak? Tabii geldiği zaman örnek veriyorum X oyuncuya gelip aa ya şu adam da iyiymiş, bunu da bir not edeyim diye belki hiç gündemde olmayan isimler de en azından Fenerbahçe maçında göstereceği performansla beraber arkadaşlar bizi daha üst noktalara tabii ki taşıyabilir klasman olarak, onu da söyleyelim. Burada videomuzu noktalayalım. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle kanalımıza abone olmayı, videolarımızı da beğenmeyi ihmal etmeyelim. Şimdilik hoşça kalın.